Evet.
Çektim ben videoyu.
Çektin mi?
Evet.
Nasıl yaptın?
Hemen şurada sokağa girdim.
Oo. Bana gerek kalmadı.
Vallahi. Ben scooter alıp geliyorum.
Tamam. Döneyim mi?
Ver çek. Tamam. Evet, Honda V F R sekiz yüz X CrossRunner motosiklete periyodik bakım yaptık. Epey uğraştırıcı, bütün kaportayı söktük. Güzel güzel, hiçbir klips kırmadan itinayla topladık. Ee, yağını, yağ filtresini, hava filtresinin değişimini yaptık. Bir de sökmüşken kabloları güzel olsun, e, elektrik tesisatıyla birlikte geçsin diye sis farı tesisat çektik. Şöyle yakından göstermem gerekirse gidona, gidona bir tane gidona bir tane on off marin tuş koyduk, ışıklı. Sis farlarını açtığımızda bunun ışığı da yanacak. Gidon kelepçesinde fren manetinin olduğu yerin sekiz milim civatasını gevşetip altına sıktık. Bu şekilde hiçbir yerde çarpma yapmıyor. Gidondaki görünüm bu şekilde. Sis farlarını da göstermek istiyorum. Kafesli, mercekli ürün kullandık. Sarı tercih ettik. Sarı olarak yanıyor. Bunu kullandıktan sonra motorun farı hiç aydınlatmamış. Bugüne kadar aydınlatmıyormuş dedik. Şimdi bir çalıştıralım ve etkisini sizlere gösterelim. Motorun kontağını açtığımda bu şekilde bir far aydınlatması var. Sis farını açabilir miyiz? Şimdi farka bakın. Yani o kadar güçlü ki ışık. Kamera odaklayamadı. Orijinalin en az dört katı fazla ışık var. Kapatalım. Sarı olarak tercih ettik. Açalım. Çok güzel. Çok başarılı oldu. Arka tarafta da bir ekleme yaptık. Onu da göstermek istiyorum. Burada ışıklı reflektör kırk sekiz L E D'imizin montajını gerçekleştirdik. Uçak kanadı çakar yapıyor. Seyir halindeyken fren yapalım. Fren sabit dursun elimizde. Bakın bu kadar kuvvetli. Şimdi biraz uzaktan göstereyim. Bırakalım.
Evet, seyir halindeyken bu şekilde uçak kanadı yapıyor. yedi farklı mod var. altısı animasyon, bir tanesi sabit. Vize modudur. Yani hiçbir şekilde çakar yapmaz. Fren yapalım. Sabitlendi. Gördüğünüz gibi çok kuvvetli bir ışık var. Bırakalım. Şimdi yoldaki etkisini gelin beraber görelim. Hepsinin. Evet. Ben de scooter'la şimdi abiyi takip ediyorum. Hadi gidelim. Şunu sport modu alalım. Çift motoru alalım. Tamam. Düz devam. Onvo R X dört bu da. Scooter. Devam abi. Dümdüz. Bak sese bak. Evet, şöyle yükse-, yukarı kalkayım. Motorun farı aşağı yukarı böyle. Sis farını açıyorum. Şurada bir sokak var, oraya gireyim. Boşa alalım. Çok güzel ya. dört silindir. Şöyle motorun etrafında bir gezeyim.
Bakın burada tuşumuz, sis farını açtığımızda motor eğik duruyor. Orta sehpayı alayım. Heh. Farlarımızın ayarını yapabiliriz buradan. Şöyle. Şöyle. Evet. Sisler bunlar. Sarı olarak bağladık. Çok kuvvetli. Şimdi şu alıştığımız ışığı bir kapatalım bakalım. Aslında ne kadar bir aydınlatma varmış. Böyle. Gidelim oraya. Evet, burada böyle bir aydınlatma varmış. Şimdi sisleri açıp geri geleceğim. Görüyorsunuz. Hatta ta ileriye bile gidebilirim. Minibüsten anlaşılıyordur. Bakın. Işık bu. Yukarı biraz baktırdık. Onu aşağı indirerek göz almasını engelleyebiliriz. Şöyle kamerayı kaldırdıkça zaten göz alması gidiyor. Aynı hizaya geldiğinizde gözünüzü alır. Bunu bir tık indiriyorum aşağıya. Şöyle. Öbürünü de indiriyorum. Evet. Gayet önümüzü şu anda aydınlatıyor. Bakın ışığın gücüne. Önündeki tozları bile görebilirsiniz. Çok güçlü. V F R sekiz yüz X Cross Runner'a, Kuşadası'na hayırlı olsun. Hoşça kalın.